62 bin. Yazan Uğur Levent Özcoşkun. Seslendiren Nimet Olcar. Çaydan dolayı bir memnuniyet var üzerimde ve dışarıya çıkma isteğim en fazla pencereye yaklaşacak kadar. Camım yağmurun bir kısmını üzerinde tutuyor. Ta ki yeni bir damla eskisiyle birleşip büyüyene değin. Sonra iri ve ağır bir büyüklüğe erişince hızla aşağıya düşüyor. Bir süre bıraktığı ıslaklığa hiçbir damla tutunamazken bir damla her nasılsa bunu başarıp süresini dolduruyor. Bu hallerim için işte der bazısı, can sıkıntısı. Öyle mi görünüyor bilmiyorum. Ancak ben halimden memnunum. Çayımdan bir yudum alıyorum. Vallahi güzel. Sokakta bir yerlere koşan insanları görüyorum. Yağmur kararan gökyüzünün karanlığını yükleniyor ve simsiyah yağıyor. Ağaçlar ayrı bir aciz içinde. Yeşil yaprakları azalan genç bir nüfus gibi. Kolları yorgun ama sağlam gövdesindeki rengi soluk mu ne? Ağaç dallarından kopan yapraklar için hiçbir şey yapamazken rüzgar aniden kesiliyor. Son bir ıslık ıslak dallarının yüzüne çarparak havada kaybolup gidiyor. Belli belirsiz yakaladım gibi ne dediğini. Huşoğullarından bir yaprağın salası okunuyor. Yere bakıyorum. Az önce çok güzel bir yaprak düşmüş duruyor öyle. Nasıl gözden kaçırdım ben bunu? Sararmış. Amansız hastalığını biliyorum. Sonbaharla gelen bir sarılık. Toprağın bir insan gibi kollarını iki yanına açıp geleni o an göğsüne bastırması mümkün değil ama biliyoruz ki o zaten çoktan sarıp sarmalamıştır hem gideni hem geleni. Yağmur daha şimdiden yaprağın üzerine sıçramış toprağı onun mezarı kabul edip birkaç damlasını serpiştiriyor. Ritüeller, görenekler bir içi su dolu ibrik bırakıp evlerine dağılıyorlar. Sokağa daha teferruatlı bakıyorum. Teferruat yerine detay mı demeliydim? Yoksa sokağın bilinmeyen yönlerine mi bakmalıydım? Ayrıntılı desem olmaz mıydı? Veya daha dikkatli demiş olsam. Teferruatın burada yerine yakışmış olması nedeniyle ben de başka bir şey kullanmaktan vazgeçiyorum. Teferruatlı bakmakla geçen zamanda daha birçok düşmüş yaprak görüyorum. O sala hepsi için olmalı. Bu kadar cenazeyi kim kaldıracak? Birden çözüm bulamayıp yakınımdaki sandalyeyi çekip oturuyorum. Bir hamal sırtındaki, işte hatırlamadığım kelimelerden biri takılıp kalıyor dilimde. Sepet değildi, sele değildi. Uzanıp bir sözlükte hamalı buluyorum. Gün boyu sırtından indirmediği küfesinin ağırlığını dizlerinde hissediyordu. Cümle içinde böyle vermişti.
Kelimeyi bulmuştum. Küfe. Bir hamal sırtındaki küfeyle dalıverse şu bizim sokağa, huş, söğüt, kavak evlatlarını toparlasa götürse. Camın kenarından sokağa bakıp hayal ediyorum da sonucunu beğenmiyorum açıkçası. Tek renk asfaltın karalığı kalacak diye korkuyorum. Toprağın karalığı kalacak diye endişe ediyorum. Arabalar yapraksız, merdivenler anlamsız kalacak sıkıntısı yaşıyorum. Renk olmalı. Şimdi sarıysa baharda yeşil olmalı. Kışları çamurla birlikte beyaz bulunmalı. Bildiğim şeyleri silmeye çalışıyor zaman ve birbirine karıştırmaya çalışıyor teknoloji. Küfe gibi, örs gibi, gramofon, agrandizör, Arap film gibi. Yalan haberlerle gerçekler bir an aynı renkteler. Küfeyi hatırlayamamıştım birden. Kaldırımları yeni döşemişlerdi. Ufacık bir yeri unutarak gittiklerinde hiç ses etmemiştim. İçimden eski halini hatırlatacak bu ufacık yer kalmalı demiştim. Hala orada durur ve baktıkça hatırlatır. O eski kaldırımda görmüştüm ben kahverengi gözlü kızın dudak kıvrımında kalan gülüşünü. İsmi neydi ki? Hala oradalar. Baktıkça kendilerini hatırlatırlar. Hikayeler yazmalı. 1962'de doğdum. O yıldan bu yana hayat bir şeylerle bana dokundu. Ben de ona. Bazen benim dışımda oldu. Bazen ben tam içindeyken. Bazen sonradan öğrendim. Öğrendim ve etkilendim. Hikayelerin vakti geldi galiba. Bu kitabı hazırlarken ben de olayları hafıza denilen gölün dibine gömdüğümü fark ettim. Ancak geçmişe yönelik yıl ve yıl neler olduğunu hatırlamak için yazıları tararken şaşırmalarımı, hatırlamalarımı not aldım. Dipten çıkardım, dibe bıraktım. Bu kitabı hazırlarken her hikayemi okuyup yorumlarıyla destek veren eşim Meral Özcoşkun'a ithaf ediyorum. Ailem, kızım, annem, babam ve kardeşlerim hepsi eşsiz ve güzel insanlardır. Her cümlenin içine girdikleri için teşekkür ediyorum.